Azerbaycan'ın yemyeşil doğasıyla ünlü Zaqatala şehrindeyiz. Dağın eteğinde doğayla modernliği bir araya getiren çok özel bir mekan Tala Rooms. Hem otel hem restoran olarak hizmet veren bu yer, hem yerel halka hem de dışarıdan gelen misafirlere nezih bir ortam sunuyor. Ormanın o derin yeşilliğini sofraya ve aydınlatmaya taşımışlar. Şık masalar, doğal dekorlar. Hem ev sıcaklığını hem dağ atmosferini aynı anda sunuyorlar. Her köşede bir ayrıntı, bir yöresel obje sizi karşılıyor. Hatta yemek yerken hemen yanı başınızdan akan dereyi duyuyorsunuz. O huzur sesi yemeğinize eşlik ediyor. Biz kahvaltımızda bu bölgenin meşhur lezzeti maharayı denedik. Taze, sıcak ve bolca. Üstelik burası maharanın en güzel yapıldığı yerlerden biri olarak biliniyor. üç kişilik kahvaltımızda tam sekiz adet mahara vardı. Hepsiyle birlikte toplam otuz yedi manat. Yani yaklaşık sekiz yüz Türk lirası ödedik. Tala Rooms'ta sadece kahvaltı değil, her çeşit tencere yemeği, leziz kebaplar ve yöresel tatlar da bulabiliyorsunuz. Nişan, aile toplantıları gibi özel günler için kapalı ve özel alanları da mevcut. İsterseniz doğanın içinde, isterseniz modern ve lüks salonlarda yemeğinizi yiyebilirsiniz. Temiz, saygılı ve güler yüzlü çalışanlar sizi içtenlikle karşılıyor. Kısacası burası sadece bir yemek yeri değil, başlı başına bir Zaqatala deneyimi. Bizim için artık burası ne zaman bu bölgeye gelsek mutlaka uğrayacağımız bir adres. Eğer Azerbaycan'a gelirseniz Şeki ve Qax şehirlerini gezdikten sonra Zaqatala'ya uğramadan dönmeyin ve bu eşsiz konsepti, bu lezzetleri mutlaka deneyin. Farklı kültür ve yemekleri tanıttığımız bu yolculuğumuzda bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle ve lezzetle kalın.